Padişah ve imparatorların bilinmeyen özellikleri. Osmanlı Padişahı ikinci. Selim, şarap düşkünlüğünden dolayı Sarhoş Selim lakabını aldı. Roma İmparatoru Nero, Roma yanarken lir çalıp şarkı söyledi ve dans etti. Osmanlı Padişahı birinci. İbrahim, harem takıntısı ve kadınlara düşkünlüğünden dolayı Deli İbrahim olarak tarihe geçti. Roma İmparatoru Caligula atını senatör yapmak istedi. Moğol hükümdarı Timur, aksak ayağı yüzünden Aksak Timur veya Timurlenk olarak ifade edilir. Dördüncü Murat içkiyi yasakladı ama gizlice kendisi de içerdi. Osmanlı Padişahı Kanuni Sultan Süleyman boş vakitlerinde kuyumculuk yapardı. İkinci Abdülhamit marangozluğa hevesinden dolayı saraya kendi eliyle yaptığı mobilyalar bile vardır. Rus Çarı ikinci. Peter devlet işinden çok avcılıkla uğraşırdı. Osmanlı Padişahı üçüncü. Murat yüzden fazla çocuğu olduğu rivayet edilir. Osmanlı Padişahı Fatih Sultan Mehmet hayatı boyunca domates yememiştir.